Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklındaki kişide hangi hisleri uyandırıyorsun? Bu sorunun cevabına baktım. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Güzel dileklerinizle totem oluşturabilirsiniz.
Aklınızdaki kişi ilk etapta size karşı sessiz, umursamaz, duyarsız kalabilir. Yani ilgisizmiş gibi davranabilir. Fakat sizin ona sunacağınız ufak bir duygusal jestle, ufak bir hareketle, bir duygusal bir başlangıçla bu durumu tam tersi bir yönde değiştirebilirsiniz. Sizden göreceği o sevgi sayesinde, alacağı o küçük adım sayesinde aklınızdaki kişi kendi içindeki o onu huzursuz eden, geri durmasına neden olan sorunları dengeye getirme çabası içerisine girecek ve size karşı daha adil, dengeli bir ilişki olması yönünde adımlar atacaktır. Yani ilişkiye denge getirecektir ve bir takım şeyleri de arkasında bırakıp adeta sizin için bir şeylerden fedakarlık edip belki hayatında bir takım şeyleri değiştirip size daha uyumlu olma yönünde adımları olacaktır. Yani onun hayatında yeni başlangıçlara sebep olabilirsiniz. Yani sizinle birlikte aklınızdaki kişi o eski alışılmış yaşantısından çıkıp tamamen farklı bir düzene, farklı bir görüşe sahip olabilir. Ve bu da sizinle arasındaki uyumu yakalamasına neden olacaktır. Yani size karşı duyarsız, durgun bir enerji içindeyken aklınızdaki kişi hayatında bir değişim, dönüşüm yaşayacak. Sizden aldığı o enerjiyle, sevgiyle tamamen farklı bir yola girecek. Yani sizinle size karşı daha pozitif duygular besleyecektir.